Şimdi bizim şu gelişimimiz şöyle oldu. İhtiyaç sahiplerine biraz geç kaldığımızı hissettik. Ama Musa abim bir gün dükkanda çalışırken ben aradı. İrfan dedi, kardeşim ben dedi böyle bir şey düşünüyorum. Arabalarla dedi gönderebilir miyiz? Dedim göndeririz abi. Ne lazımsa yaparız. Ben dedim iki arabam var, iki arabam dedim. Hiç kusursuz dedim gönderirim. Tamam o zaman dedi, ben dedi seni yazıyorum. Tamam abi dedim. Ondan sonra kuruluma başladık. Antalya ile görüşmüşler. Benim şoförüm var. Onunla birlikte Antalya Manavgat ilçesiyle görüşmüşler. Bizim ihtiyacımızın olmadığını, Manavgat ilçesinin ihtiyacının olmadığını söylemişler yetkililer. Oradan da Marmaris ilçemizin daha yardıma muhtaç olduğunu söylediler. Biz de Antalya'dan Marmaris ilçesine döndük. Oradaki yetkililerin, muhtarlarımızın numaralarını verdiler. Biz de oradaki yetkililerle görüştük telefonda. Hangi ihtiyaçların ne olduklarını sorduk. Onlar da bize yemdir, giyim kuşamdır,
Gıda yardımı.
Gıdadır, samandır, bu malzemeleri söyler. Biz de bu liste doğrultusunda sosyal medya aracılığıyla piyasayı duyurduk. Yola çıkacağımızı, araçlarımızın yola çıkacağını bu şekilde bir kampanya başlattık. Sağ olsun Musa abim arabalarını gönderdi. Benim arabalarım, Yusuf abimin arabaları, başka bir arkadaşımız daha var. Hatta geldi, Koray Yaman.
Koray Yaman.
O da arabalarını ekledi. Hepimiz birlikte bu yola koyulduk. Umarım çok büyük yardım topladığımızı Gümüşyaka halkının, yani burada sadece Gümüşyaka halkı yok aslında. Çok büyük bir yardım var. Hele ki Gümüşyaka muhtarımız Sayın Masum Güçlü'nün çok büyük desteği var bize. Bize bu konuda çok çok yardımcı oldu kendileri. Ne dediysek ikiletmedi. Sosyal medya olsun, anonslarımız olsun, Gümüşyaka'da, çevre civar yerlerde çok büyük aracımız bile olsa ev ev biz eşya topladık. Hepimiz birlikte kurtarıcılarımızı gönderdik. Bize destek oldu diğer arkadaşlarımız, muhtarımız kendi arabasıyla geldi. Bu şekilde bir gelişim içerisinde olduk. Çok şükür bundan mutluyuz. Umarım da sağ salim kazasız bir şekilde yolculuğumuza başlayıp bitiririz. Herkesin emanetini de bize güvenip, Allah razı olsun, bize güvenip de o kadar malını, mülkünü bize teslim ettiler. Biz de bunları mal sahiplerine, ihtiyaç sahiplerine teslim edersek bizden mutlusu yok. Benim tek temennim bu. Hayırlısıyla bu işi teslim etmek. Milletin Milletin bağışlarını yerine ulaştırmak. Tek amacım şu an bu.
Neler var şimdi bu konvoyda?
Topladığımız erzaklarda giyim kuşamımız var. Çok miktarda suyumuz var. İlacımız var. Yanık kremimiz, göz damlamız. Ondan sonra
Yatak, yorgan, battaniye,
yatak yorganımız, kuru bakliyatımız, çocuk bezimiz, suyumuz. Yani bir evin temel ihtiyaçları, yeni ev kurmadan temel ihtiyaçları neyse hepsini temin etmeye çalıştık. Yani bir evi sıfırdan kurabilecek teçhizatımız var arabamızda, arabalarımızda. Hayvanlara yem dahi yükledik. Hatta bir aracımız sadece saman yüklü hayvanlar için.
Sadece saman
Daha iki aracımız yolda aslında gelecekti ama araçları arıza yaptığı için belki yarın çıkabilir onlar da.
Kaç araç toplam?
Toplamda biz 8 araçtık. Şu an 5 aracız. 3 aracımız daha saman yüklenip sadece hayvanlara yönelik çıkartacak. Çünkü orada en büyük ihtiyacın bu olduğunu söylediler. Diğer 3 aracımız da belli bir koşullardan dolayı iki tanesi arıza yaptı. Diğeri de belli bir durumlardan dolayı şu anlık vazgeçti. Ama onları da biz gidip görüp orada eksiğimiz neyse ben Musa abim, Yusuf abim ikinci arabaları da ben her türlü, ben şahsım adına söylüyorum, ben ikinci seferde, ikinci turda ben kendi arabalarımı tekrar gönderirim. Yani bu sefer biraz bilinçsiz gidiyoruz. Neden bilinçsiz gidiyoruz? Karşı tarafın istekleriyle gidiyoruz.
Çok ani geliştiği için
Şimdi kendimiz canlı gözümüzle göreceğiz. Orada kamera kaydı alabilirsek bir dahaki sefer için kendimize, bir dahaki sefere Allah kısmı inşallah olmaz. İnşallah bir an önce oradaki yangınımız söner. Bir daha ihtiyaç duymayız böyle bir şeye. Ama biz, ben, arkadaşlarım, biz buna her zaman varız.
Büyük endişe ve üzüntüyle takip ettiğimiz ülkemizde çıkan yangınlara bir nebze yardım olması için arkadaşlarımızın başlattığı kampanyaya destek olarak yangın bölgelerinde mağdur olan vatandaşlarımıza ulaştırmak üzere erzak, giyecek, içecek, su, ilaç gibi temel gıda maddeleriyle yardım bölgelerine bugün itibariyle arkadaşlarımız yola çıkıyor. Hepsinin eline emeğine sağlık. Allah hepsinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. İnşallah ülkemiz de bir an önce bu belalı durumdan kurtulur.
Araç sahibi,
Emirhan Yaman.
kardeşi Emirhan Yaman, arkadaşım aracımın yetkilisi Samet, Yusuf abim ve ben, bir de Hakan Subaşı.
Evet.
Şu an bu kişilerin araçları yola çıkacak. Musa abim de bize en büyük destekleri verenlerden birisi.
Verilen, yapılan iyilikler hiçbir şekilde söylenmez. Sadece ben kimlerin ne şekilde destek verdiğini burada söylemek olmaz. Sadece arkamızda Gümüşyaka halkı, muhtarımız sağ olsun, tekrar söylüyorum, Mazlum Güçlü bize çok büyük destekler vermiştir. Bunun ardında Koray kardeşim olsun, Adem kardeşim olsun, bu kardeşim olsun, Hakan kalktı Lüleburgaz'dan geldi bize destek için. Yeğenimdir kendisi. Adem kardeşim olsun, gecenin 12'lerine kadar gittiler, köy köy gezip kapı kapı gezip eşya taşıdılar. Volkan abim olsun, eşya taşımaya, burada istiflemeye hepsi seferber oldu.
Baba Tahsin abi.
Babam kendisi, o da sabahlara kadar burada. Bizim çok kısıtlı zamanımız vardı burada. 24 saat gibi bir kısa zamanda biz bu araçları doldurabildik ancak. O kadar büyük talebimiz var ki keşke zamanımız olsa da bir gün daha kalabilsek, bir günde bu kadar daha araba çıkartırız. Buna eminim. Çünkü biz sesimizi duyuramadık. Halkımız o kadar duyarlı ki bu konuda ama biz sesimizi duyuramadık. Belli bir yerde biz işimizi bilemedik. Sadece sosyal medya aracılığıyla duyurabildiğimiz kadar duyurduk. Ben beklemiyordum bu kadar. Açık konuşayım. Ama sağ olsun dediğim gibi muhtarım diğer muhtarlarla bir ilişkiye girdi. Yusuf abim olsun gitti aldı evlerinden. Biz ev ev kapı kapı erzak topladık. İnşallah bunun vesilesinde bunları teslim ederek üstümüzdeki büyük bir yükü hafifletmiş olacağız. Oradaki yaralarımızı da sarabilirsek ne mutlu bizlere. Benim diyeceklerim bu. Dualarınızı bizden eksik etmeyin. Yol boyunca en büyük destekçi. Bu konuda bana en büyük desteği sağlayanlardan biri. Kendisi de İstanbul'dan kendi özel aracıyla, araç araç arkadaşlarının aracıyla gecenin 12'lerine kadar yardım topladı.
Top fotoğraf alalım.
Ben varım abi. Hayır, hayır.
İyi akşamlar abim. Araçlarımızı yola çıkarttık. Kurban olduğum Allah hayırlarımızı kabul etsin. Giden araçlarımızın lastiklerine taş değdirmesin. Silivri Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'a çok çok teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Bu bir başlangıçtı. Bir an önce de bitiririz inşallah. Hani bu beladan da kurtulmuş oluruz. Şu an araçlarımız hem yardıma hem de oradaki eksikleri görmeye gidiyorlar. Nasip olursa geldiklerinde yine böyle bir aktiviteyle karşınıza çıkacağız. Yine desteklerinizi bekleyeceğiz ve yine sizin sayenizde bu aktiviteyi bir daha gerçekleştirmiş olacağız. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Hani hepinizden Allah razı olsun. Şunu bir daha öğrendik ki Türk milleti bir bütündür. Ve çok onurlandık, çok gururlandık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.